Değerli dostlar, sevgili izleyiciler, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Yeni başladığımız bir programı tanıtma amaçlı bu kısa videomuzda ne kadar sürer onu tam olarak tahmin etmiyoruz ama önümüzdeki 5 yıl içerisinde neleri konuşacağız, neleri programa aldık, nasıl bir program ortaya koymaya çalışıyoruz, bunun tanıtımını yapmak istiyoruz. Daha önce biz 3 yıl gibi bir süre İslam düşüncesinde çığır açan İslam düşünürlerini ele almıştık. Daha sonra da 5 yıllık bir programda İslam düşüncesinde ekol ve akımları gündeme almıştık. Bu serinin sonuna geldik. Ve serinin sonuna gelirken de beni gelecek kaygısı tuttu ve dostlarla istişareye açtığım bir konuyu olgunlaştırmaya çalıştık. Bir yıldır bunu konuşuyoruz. Önümüzdeki süreçte ucu açık olmak üzere ama tahminen bir 5-6 yıl süreceğini düşündüğümüz, daha fazla da sürebilir. Sorun alanlarını ele alalım. İslam düşüncesinde, Müslüman düşüncedeki temel sorunlar neler? Kronik sorunlar özellikle en önceliklisinden başlayarak masaya yatıralım. Ama bu sorunları gösterip bırakmak şeklinde de olmasın. Buna bir çözüm arayışı da geliştirelim. Sistematik olarak düzenleyelim, çerçevesini çizelim. Her alanın editörünü belirleyerek, her alanın editörleri, alan editörlerinin oluşturacağı alan ekiplerini oluşturalım. Hangi sorun hangi alanla ilgili ise o alanın uzmanları öncelikle hazırlasın, çalışsın, belirlesinler ama hiçbir alanda kendi başına hareket etmesin. Ortak sorunları ortak olarak alanlardaki uzmanlar interdisipliner bir yaklaşımla ele alsınlar. Çok yönlü, çok boyutlu, çok katmanlı bakarak olaylara kapsamlı çözümler üretelim. Bir takım prensiplerimizi önceden belirleyelim. Sorunların alanlarını tespit edelim ve alanların kendi aralarındaki istişarelerle de sorunlara çözüm üretelim istedik. Bu sorunlar geçmişten bize miras kalan sorunlar birçoğu, işin doğası gereği bugüne kadar çözülmemiş sorunlar. Ama yeni dönemlerde ortaya çıkan, ardışık olarak gelen ve bugün çözüm üretemediğimiz bir takım sorunlar da var. Bunları birbirleriyle alakalı sebep-sonuç ilişkisi içerisinde nasıl çözümsüz hale geldi sorunlar? Biz nasıl çözeriz? Analitik bir düşünceyle nasıl ele alırız? Bunları konuştuk. Alan editörlerinin de dışında bir genel editör belirleyelim diye düşündük. Gürbüz Hoca kabul etmese de biz zorla ikna ettik.
Evet.
<laughs> İkna odasına <laughs> almadık ama sağ olsun bizi kırmadı.
Evet. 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 Tamam.
Editör olarak, genel editör olarak Gürbüz Deniz Hoca da burada görüşlerini açıklayacak. Ben kısaca müsaadenizle isterseniz bu süreçte peş peşe bazı toplantılar yaptık.
Estağfurullah.
Alan editörleriyle, alan uzmanlarıyla görüşmelerimiz hala devam ediyor. Henüz bitmiş bir şey değil bu planlama. Sürüyor. Bir taraftan genel programın çerçevesini oluştururken bir taraftan da bu yıl uygulayacağımız, ele alacağımız konuların dizaynını belirliyoruz, oluşturuyoruz. Burada ben temel prensipleri anlatırken ve uygulama esaslarını size kısaca okuyacağım. Nasıl çalıştığımızı, nasıl çalışmamız gerektiğini ve hangi yöntemleri izleyeceğimizi belirlemeye çalıştık bu prensipleri belirlerken. Maksadımız daha iyi anlaşılır, diye düşünüyorum. Neyi amaçlıyoruz, neyi hedefliyoruz, o da ortaya çıkar diye umuyorum. Başlığımız Müslüman Düşüncenin Temel Sorunları ve Çözüm Arayışları ve ağırlıklı olarak da bunu temel esprisi de şu bir motto olarak kutsal ve putlaştırma. Eğer dini düşünceden bahsediyorsanız kutsal bir alanı ilgilendiren konulardan bahsediyorsunuz demektir ve bu kutsalın bir gerçekliği var. Bu gerçekliğin etrafında zaman zaman oluşan, Kur'an'ın da anlattığı gibi peygamberler, Kur'an'ın kıssalarına ve peygamberlerine baktığımızda Allah'ın gönderdiği din tek din. Peki bu tek din tarih içinde nasıl aşamalardan geçerek çoklu dinler ortaya çıktı? Bu kutsalın çevresinde nasıl putlaştırmalar meydana geldi? Bir bakıma sahte kutsallar nasıl ortaya çıktı? Bunları da deşifre etmiş olacağız aslında. Onun için bir ikinci başlık olarak da kutsal ve putlaştırma dedik olaya. Yöntem ve prensiplerimiz kısaca şunlar. 1. Müslüman düşüncenin temel sorunları ele alınmalı bu çalışmada. 2. Sorun öncelikli konulaştırma yapılmalı ve çözüm önerileri getirilmeli. 3. Sorunlar alanlarına göre kategorize edilerek konulaştırılmalı ve kavramlaştırılmalı. Branş içi sorunlar ve terimler yerine sorunun kendisi ve olgusal zemini esas alınarak güncel konulaştırmalar yapılmalı, sonra alanı belirlenmeli yöntem olarak. 4. Konulaştırma ve tasnifler alan editörleriyle birlikte yapılmalı. Çalışacak ekipler de o çerçevede belirlenmeli ve çalışmanın her alana göre yönergesi hazırlanmalı. 5. Konular interdisipliner bir yaklaşımla ele alınmalı. 6. Sorunlar sebep ve sonuçlarıyla birlikte analiz edilmeli. Eleştirel ve analitik bir yol izlenmeli. Varılan sonuçlar sentezci bir yaklaşımla tutarlılık açısından test edilmeli. 7. Her alanın kavramları kurumsal ve kuramsal bir bağlamda ve sistematik bir çerçevede ele alınmalı. Anlamları yeniden tespit edilmeli. Gerekirse yeni kavramlar üretilebilmeli. Yeni paradigmalar geliştirme hedeflenmeli. Yol ve yöntemleri aranmalı. 8. Sorunlar ele alınırken nasların orijinal anlamı ve maksadı aranmalı. Yorumsal boyut müzakereye açık olmalı. 9. Sorunun geçmiş ve güncel boyutlarına dikkat çekilmeli. Ne kadarı klasik, ne kadarı modern dönemle ilgili ise tespit edilmeli. Ön yargılara meydan verilmemeli. Özellikle İslami ilimler diye bildiğimiz ilimlerde bunun çok yapıldığını düşünerek bu gibi alanla ilgili sorunlarda özen göstermeli diye bazı prensipler belirledik.
Teşekkür ederim efendim. Böyle bir İslam düşüncesinin temel sorunları meselesi var mı? Var. Yani geçmişte benim algıladığım kadarıyla ki burada zaten yazmış 30 Mayıs'tan bugüne kadar hemen hemen her hafta tartıştık.
Evet.
Ne yapabiliriz diye bir sorunumuz var. Sorunumuz şu, bundan 150-200 yıl öncesine kadar İslam düşüncesinin pratik hayatı yönlendirmek, düşünceyi geliştirmek anlamında kendine yetecek yorumlar olmuştur. O gün için geçerli olan ve o gün için çözüm de üreten ama çağın değiştiği, bilgi çağından dijital çağa, dijital çağdan yapay zekaya gittiğimiz bir dönemde bu yorumların, çözümlerin çok da fazla etkili olmadığını, işe yaramadığını, hatta yüksek akıllara hitap etmediğini Onun için meselelerimize yeniden bakmak aslında pergelin sabit ayağını, yani nasla olan bağlantısını koparmadan güncelimize, sorunlarımıza yeni çözümler arama endişesi var. Burada yapacağımız temel şey şudur. Ne tamamen reddi mirasçı olmak ne de tamamen geçmişe teslim olmak. Aslında kritik eleştirel kabullerle devam etmek istiyoruz ki arkadaşlarımızla yaptığımız toplantılarda bunu gördük. Kritik eleştirilerin kastımız şudur. Yani gerçekten bugün de işe yarayacak o kadar belki de %70 yorum vardır, düşünce vardır, anlatı vardır. Bunları kabul edeceğiz. Ama bunları yeniden şöyle bir silkelememiz lazım. Üzerindeki tozun gitmesi lazım. Mesela ahlakla ilgili ben son zamanlarda biraz bakıyorum. Kavramlar geçmişte gerçekten anlatı şekli insanların işine yaramış. O küçük toplumda, iletişimin çok az olduğu bir toplumda yetmiş. Ama bugün o kavramlara çok daha güçlü anlamların yüklenebileceğini hem Kur'an-ı Kerim bize gösteriyor hem de insan aklı bu duruma doğru akışkanlıkla gidiyor. Temel problemimiz geçmişte yapılan güzel yorumları almak, eksik olanları, yanlış olanları da yeniden yapılandırma görüşündeyiz. Şimdiye kadar İslam dünyasında genel olarak şu yapıldı. Yani işte doğrudan Kur'an-ı Kerim'i eleştirir, Hazreti Peygamber'in hayatını eleştirir, insanları reddetmek vesaire, böyle biraz kırıcı, dökücü. Halbuki bütünsellik ve tutarlılıkla baktığımız zaman gerçekten kitabın aslında ilahi olmasının anlamı da odur. Bir metinde her çağda, her zamana göre yeni anlamların üretebilme imkanını bize bahşetmesi. Ve bizim mesela bu toplantılarda esas hedefimiz ve gayemiz budur. Bu İslam düşüncesini Müslümanların pratik hayatında, düşünsel hayatında geçerliliğini yeniden ortaya koyma endişesiyle yapılan bir şeydir. Bunu yaparken de Tuncer Bey de bahsetti. Temel ilkelerimiz var. Bu ilkelere uygun da arkadaşları seçtik, işte editörler. Bu editörler yani gücümüz yettik, ulaşabildiklerimizi getir. Bu tamamen Türkiye'nin efendime söyleyeyim hasılasını öne getiriyoruz demek değildir. Ulaşabildiklerimiz arkadaşlara ulaştık. Onların ulaştıklarına getirdik. Burada haftalarca tartıştık ve gerçekten bazı sonuçlara ulaştık ama henüz de sonuçlanmış değildir. Ama eksen olarak, temel olarak mesela biraz ilahiyat alanlarının dışına çıkmak da istiyoruz ama henüz o alanlarda böyle yetkin tanışacağımız kimselere ulaşamadık. Mesela siyaset biliminde olsun, hukuk biliminde olsun, teknolojide olsun, ne bileyim bilimsel bilgide olsun vesaire bazı eksiklerimiz var. Ama mesela diyelim felsefede konuşabileceğiz, İslam felsefesi hakkında konuşabileceğiz. Geçmişte yapılanlar, yapılan yanlışlara bugün bize cevap vermeyen kavramlar, bunlar yeniden tartışacağız. Mesela diyelim fıkıhla ilgili geçmişte fetva mesela diyelim çok işlere ama bugün fetva artık din olarak algılanıyorsa bunu yeniden eleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ya da tefsir mesela geçmişte insanlar başından başlayıp sonuna kadar ne yapıyordu? Hep bütün ayetleri tefsir ama bugün artık bunun bir anlamı yok. Bunu konu bazlı yapmamız lazım. Konu bazlı yaparken diğer bütünlükten kopmamak gerektiğini düşünüyoruz. Yani gerçekten niyetimiz iyi, halisane. Hem dünya hem de ahiret karşılık bekliyoruz. Onun için de böyle bir yola çıktık. İnşallah Allah utandırmaz diye devam edeceğiz.
Eyvallah. Ben bu programın uygulama esasları konusunda da bir başlığımız var. Orada da bir takım temel esaslar belirledik. Programların periyodik olarak 15 günde bir yapılması. Her hafta yapmak yorucu oluyor. Hem izleyici açısından hem hocalar açısından hem kurum açısından.
Bazen kırabiliriz ama bunu.
Tabii bunun
Yani çok zorunlu olduğu zaman kırabiliriz.
araya reklamlar falan girebilir.
Ara reklamlar <laughs> girmeli.
Farklı konular, gündemi yakalayan, gündemin getirdiği sorunlar ele alınacak şekilde araya bazı programlar konabilir. Şimdi esprisi bir tarafa. Ama ben mesela ayda bir yapalım gibi bir düşüncem vardı ama bu da her hafta program yapan bir kurumun birdenbire bir aya inmesi de motorda yığılma olur.
Evet. Aynen öyle olur, evet. Bir beklenti olur, bir de şey olur yani insanlar unuturlar.
Bir şey olur diye düşündük. Şimdilik
Hemen unutuyor yani o güncelliği, sıcaklığı kaybederiz.
15 günde bir yapmanın daha iyi olacağı gibi bir kanaat hasıl oldu heyetimizce. Sunumlar için net çerçeve çizilmesi.
Evet.
Konuların önceden belirlenip tebliğcilere tevdi edilmesi, bunlar tabii.
Yani hocam bunu zaten çizdik yani arkadaşlara söyledik. Yani net çerçeve şu kardeşim, metnini yazacaksın, getireceksin, koyacaksın buraya.
Hı hı.
Bu metni takdim edeceksin. Takdim eden insanların elinde bir delil olacak, kalkıp sana burada soru soracaklar.
Evet. Evet.
Ya şu eksiktir, şu fazla, şu ne güzeldir falan, bu şekilde bir değerlendirme olmadan bir şey yaramıyor.
Tebliğci ve müzakerecilerin isabetli seçilmesi.
Eyvallah. Elden geldiğince, isabet değil de elden geldiğince.
Elden geldiğince. Tabii ki. Taraf olmayan az sayıda konuşmacı ile olmalı paneller.
Evet.
Mesela 2-3 kişi geçmemeli.
Çünkü şey var yani bazen böyle şey, evet.
Çok kalabalık olduğunda konu konuşulamıyor yani.
Tabii doğru.
Ve konular halledilmeden tüketiliyor.
Doğru.
Öyle bir sonuç getiriyor. Yani şimdiye kadar yaptığımız programların bizde oluşturduğu tecrübe <laughs> böyle tespitler yapmayı gerektirdi.
Bir de tabii şey yani biz mesela diyelim ki bu sempozyumda da 10 dakika 15 dakika değil, yarım saat 40 dakika adam konuşsun yani bir kendini anlatsın.
Tabii.
Derdini döksün, içini döksün. Ya içimde kaldı şunu da söyleyemedim demesin. Mutlaka söylesin, buradaki de algılasın. <laughs> Evet.
Evet, tebliğ metinlerinin bir ay önceden teslim edilmesi, müzakerecilere çalışma imkanı sunulması ve müzakerecilerin de en azından hazır gelmesini sağlayabilir.
Yani en az 10 gün önce, evet en az 10 gün önce verilmeli.
Yani
Zaten bir müzakereci eğer hazır değilse bir daha sefere onu çağırmayız.
ya biz ideal olanı söyledik.
<laughs> Tabii ki doğru.
Yani bir ay, bir ay dedik ama bu sıkıntılı şeyler olabilir.
Evet, doğru. Bir ayda bize gelir de en az biz 10 gün önce de iletmemiz lazım.
O inşallah olmaz. Yani müzakereciye erken ulaşması lazım ki müzakereci de tebliği enine boyuna inceleyerek müzakere etmeli.
Kendimize bakacağız metinleri, evet. Yani müzakereden kastımız da şu, yani adam buraya gelirken ya ben her şeyi söyleyeyim, kimse bana hesap sormasın değil. Yani bu şeyini, tebliğini sunarken muhtemel soruları dikkate almalı. Bak şu soru gelebilir, şu çelişkimi yakalayabilirler. Yani biraz da hesap verilebilir bir metin ortaya çıkmalı.
Evet.
Yani asıl gayemiz bu.
Yani metinlerin olgunlaşması bunu gerektiriyor.
Tabii, tabii, tabii ki evet.
Şahıs ve metin tenkidinden öte konunun müzakere edilmesi.
Hı hı. Güzel.
Kişilere saygılı, düşüncelere sonuna kadar eleştirel olunması.
Evet, İsmet Özel'in sözü biliyorsun. Diyor ki şahıslara kadirşinas, düşüncelere isyankar.
Evet. Evet.
Gerçekten muhteşem bir şey.
Bu maddeyi de buraya sen yerleştirmiştin.
Evet.
Onu <laughs>
<laughs> Yani neyse. O ortak metnimizdir.
Evet.
Şahıslara kadirşinas. Yani adamın kimliğine, benliğine falan hakaret etmenin bir anlamı yok. Kardeşim ne diyorsun? Onu yargılayacağım.
Tabii.
Sen de ona göre cevap ver bana.
Evet.
Biraz Türkiye'de bu şeydi Tuncer Bey. Şimdiye kadar benim algıladığım şahıslara hakaret etmek düşünceyi eleştirmek anlamına geliyormuş gibi bir algı var. Yani bu gazetecilerin dili var ya, düşünce adamları da yansımıştı.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Buyurun.
Ya en çok eleştirmemiz gereken şeylerden biri bizim eleştiri algımız herhalde.
Evet.
Değil mi?
Eleştiri algımız. Çünkü bir de Türkiye'de artık eleştiren algı yok.
Evet.
Mesela şimdi ben bugünkü konuşmada 4 tane konuşma olacak. Yurt dışında ve buradaki konuşma.
Hı hı.
Bu ay içinde. Ya abi hiçbir yerde müzakereci yok. Yani keyfe mayaşı istediğini söylüyorsun.
Hı hı.
Çıkıp gidiyorsun. Kimse de bir şey demiyor. Zaten insanlar uyukluyor. Aslında bir kavganın çıkması lazım. Tartışmanın çıkması lazım. Evet.
Evet, her program sonunda sonuç bildirgesi hazırlanıp yayınlanması.
Bütün metinlerin sezon sonunda kitap olarak yayınlanması gibi.
İnşallah. Ya bu son biraz hayal oluyor çünkü <laughs> zor oluyor.
Şimdi izleyicilerimizden de özür dileyerek bir şey itiraf edeyim burada.
<laughs>
Ekibimizin yetersizliği nedeniyle şimdiye kadar çok program yaptık. Az sayıda insanla gerçekten gücümüzün üzerinde işler yaptığımızı düşünüyorum.
Evet.
Bunu izleyici de takdir ediyor zaten. Sağ olsunlar.
Ya bir de şey var işte, Ankara'da böyle bir yer yok yani. Bunu izleyicinin takdir etmesi öyle. İstanbul'da nitekim işte hem ekonomik anlamda hem mekan anlamında, insan anlamında, uluslararası anlamda insan çok kolay. Ankara gerçekten biraz şey, ne derim, bozkır. <laughs> Yani düşünsel anlamda da ve gerçekten yani Ulus'ta bu tarihi mekanın dibinde Anadolu İlahiyat Ankara'da gerçekten sivil düşünmenin mekanı oldu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve gerçekten resmi olan dayatmaların dışında yeni şeylerin söylenebileceği bir yer oldu. Ve bugün de benim de görev, sizin de gördüğünüz kadar artık herkes tarafından kabul edildi.
Evet.
Bundan sonra inşallah daha güzel işler yaparız.
Hı hı.
Böyle benliğimize kapılıp da ya biz ne olduk demeyiz.
Evet. Gürbüz Bey üstadımın, aynı zamanda dostumun, zaman zaman senli benli konuşabiliyorum onun için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Dilim kayıyor bazen. <laughs> Kusura bakmasın.
Estağfurullah.
Bunu da itiraf edeyim buradan. Bu zorluk, bu şimdiye kadar yaptığımız programların çözümlenmiş olmasına rağmen yayına dönüştürülmemesi, basılı yayına dönüştürülememesi, yani şu anda 1000 civarında videomuz dolaşımda.
Çok oldu. Evet.
Bunların hepsi çözümlendi ama ekip yetersizliği nedeniyle, yetişmiş eleman yetersizliği nedeniyle bunlar şimdiye kadar kaldı. Şimdi 2 yıldır.
Ama yine de şunu şükredelim ki yani dijital yayın var ya, bu çok iyi yani.
Evet.
Yani bir bakıyorum mesela bazı videolar 50-60 bin falan tıklanmış, yani az değil.
Hı hı. Hı hı.
Ciddi bir dinleyiciye, öğrenmek isteyen insana ulaşabiliyoruz. Yayın olmasa da.
Evet. Yani kalıcı olması açısından biz bunların kitaba da dönüşmesi gerektiğini, bir külliyat olarak yayınlanmasını düşünüyoruz.
İnşallah.
2 yıldır yeni genç elemanlar aldık. Bizim burada yetişmiş arkadaşlarımız, dostlarımız.
Evet. Hı hı. Arkadaşlarımız, akademimize gelen, hani bu akademiye yetişen elemanlar değil mi arkadaşlarım?
Evet.
Tabii.
Yani bu genç akademisyen projemizin bize kazandırdığı bir şey.
Aha.
Şimdi onlar bunların kitaplaşması için 2 yıldır emek veriyorlar. Bunları peyderpey yayınlayacağız eski programları.
İnşallah.
Ama en azından bu yıldan itibaren her yayınladığımız programı sezonun sonunda da kitaba dönüştürmek gibi bir karar aldık. Arkadaşların yapacağı iş çoğaldı. Zaten çoktu. Biraz yoracağız onları ama yorulurken de yetişmiş olacaklar.
Evet.
Daha iyi yetişmiş olacaklar.
Ama insan, evet.
Biz onların yetiştiğine artık inanıyoruz.
Tabii buranın kuruluşu aslında şeydi. İlk hatırlıyorsun İstanbul Lyon'da toplandığımızda buranın kuruluşu için aslında İmam Hatiplerin üniversite ciddi alınmadığı, ilahiyatların kadrolarının tamamen daraltıldığı, mesela Ankara İlahiyat'ta ben hocayım, bize 200 kişi alırdık.
Evet.
Bu o süreçte 20 kişiye düşmüştü. Biliyor musun? Buradaki gayemiz hem oradaki eksikliği tamamlamak hem de dışarıdan İslam düşüncesi hakkında, İslam hakkında bilgi almak isteyen insanlara burada imkan tanımaktı. Ve bu iyi niyetli olunca da gerçekten dalga dalga büyüdü. Onun için de hamd ediyoruz. Çok güzel bir şey oldu.
Çok şükür. Ve bu başta Gürbüz Bey dostum olmak üzere, sağ tarafında da Erdinç Bey, birçok dostumuz, üstadımız buraya omuz verdi, emek verdi, destek verdi. Aşağı yukarı neredeyse bütün ilahiyatlardan buraya hocalar geldi, üstadlarımız geldi. Onların gönüllü katkıları olmasaydı bu kurum olmazdı.
Evet.
Yine bizim gençlerimiz başta olmak üzere öğrencilerimiz buradaki programlara ilgi göstermeseydi yine olmazdı.
Tabii.
Buradaki personel bu kadar özveriyle çalışmasaydı, bize destek veren, bu kurumu ortaya çıkaran dostlarımız, kardeşlerimiz, ortaklarımız olmasaydı böyle bir kurum hiç olmazdı. Diyanet işlerinden ilahiyatlara, ilahiyatlardan sivil kesimlere,
Yalnız ilahiyat değil üstad yani. Hukuk fakültesine, siyasaldan, fen fakültesinden, tıptan o kadar çok öğrenci geldi ki burada ben gördüm yani.
tabii.
Bu çok güzel bir şey yani.
Ama yani ilahiyat ağırlıklı adından da anlaşılacağı gibi olduğu için ve ilahiyatlarla istişare ederek biz bu şeyleri başta ilahiyatlar, milli eğitimdeki dostlarımız olmak üzere bu müzakereler sonunda danışmalar, danışma toplantıları sonunda bu kurum ortaya çıktı.
Evet, ilahiyat ağırlıklı.
Onların destekleriyle, katkılarıyla oldu. Onun için de herkesi kucaklayan, üstadın da altını çizdiği gibi sadece ilahiyat programlarıyla sınırlı kalmayan, sosyal bilimlere doğru gittikçe adım adım genişleyen bir yelpazemiz oluştu. Onun için de her düşünceden, her kesimden insanı getirip burada konuşturmak kolay bir iş değil. Türkiye gibi kamplaşmaların olduğu ortamlarda bunları kırmak, bunları yumuşatmak, esnetmek öyle kolay bir şey değil.
Kamplaşmış bir yerde. Tabii.
Bu yine üstadlarımızın da hoşgörüsüyle, ortak çabasıyla, katkılarıyla oldu. Ben daha güzel yerlere doğru birlikte yürüyeceğimize inanıyorum.
Evet, kesinlikle.
Bunun katlanarak büyümesi, 10 yılda geldiğimiz yer hiç hayal etmediğimiz bir yerdi. Başlangıçta öyle tereddütleri vardı ki arkadaşlarımızın, ya olur mu ki, tutar mı ki, <laughs> ilgi görür mü ki tereddütleriyle yola çıktık biz.
Tabii. Evet.
Ama üstadın da altını çizdiği gibi halisane niyetlerle, iyi niyetlerle ama mümkün olduğu kadar da profesyonel bir kurumsal tecrübeyle yola çıktığımız için,
Tabii. Ya üstad profesyonel demişken mesela bu programın hazırlanmasını keşke, ben demin aklıma geldi de, keşke bu hazırlık süresini çekime alsaydık. Gerçekten yukarıdaki toplantı odasındaki hocalarla yaptığımız kavgalar, tartışmalar, <laughs> didişmeler hakikaten aylar sürdü yani 4-5 aydır.
değil mi?
Her hafta kesintisiz, evet.
Şakayla karışık, değil mi?
Biri oradan biri oradan. Gerçekten film oldu. Ya hayır film değil mi yani? O mesela bir bu şey Müslüman düşüncenin temel sorunlarına nasıl yaklaşıldı? Neler çıktı? Kim ne söyledi?
Evet.
Gerçekten çok ciddi tartışmalar oldu. Çok ciddi itirazlar, çok ciddi kabuller. Önce böyle isyan edip sonra ha doğruymuş falan demeler çok oldu. Yani hepsi de akademisyen arkadaşlar böyle.
Hı.
Gerçekten çok yoğun bir müzakere ve mütalaa oldu.
Hı hı.
İnşallah hayra vesile olur. Benim ümidim var.
İnşallah.
Ben hiçbir zaman ümidimi kaybetmiyorum.
İnşallah. İnşallah. Ve hayırlı bir haberi de burada paylaşalım isterseniz.
Evet. Bugünüm.
Yine orada da etkin olacağız.
<laughs> Evet.
Beraber koşacağız.
Evet.
Anadolu Düşünsel Araştırmalar Vakfı'nı kurduk.
Ha.
Fiilen hayata geçti.
<laughs> Hayırlısı inşallah.
Biz Anadolu İlahiyat Akademisi olarak 10 yılı geçkin bir süredir şirket olarak çalışıyoruz. Bu şirkette yayıncılığımız var. Daha önceden Fecir Yayınevi olarak ve alt yan dallarıyla birlikte Eski Yeni, Bilay, Meneviş gibi yayın çizgilerimiz oluştu.
Hepsini say, korkma.
Orası da bir şirket. Ama biz şimdiye kadar şirket disipliniyle çalıştığımızı söyleyebilirim kurumlaşma bazında. Ama çalışma tarzımız olarak sanki bir vakıf gibi çalıştık.
Evet.
Özellikle Anadolu İlahiyat Akademisi bir vakıf mantığıyla çalıştı hep.
Tabii.
Şirket olmasına rağmen buraya kaynak ayıran dostlarımızın zorlandığını gördük. Onun için her iki iktisadi teşekkülü biz bu kurduğumuz vakfın iktisadi teşekkülü olarak onun çatısı altında toplamayı düşündük. Bundan sonra adını duyarsanız şaşırmayın.
<laughs>
Anadolu Düşünsel Araştırmalar Vakfı'nın kısa adı Ada Vakfı olarak bilinecek.
Ada bak. <laughs>
Birçok Leyli Meccan'ın tabirinde olduğu gibi,
Her ne kadar Ankara'da deniz olmasa da adayız diyorsun.
değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet, düşüncede bir ada oluşturacağız inşallah.
İnşallah.
Yine beraber dostlarımızla, izleyicilerimizle beraber yürüyeceğiz. Zor işler yaptığımızın farkındayız. Zorlandığımızın da farkındayız. İzleyicilerimiz de bunun farkında zaten. Ama biz zor işleri başarmak için varız. Bunun da üstesinden geleceğiz ve daha ileri noktalara, ileri seviyelere doğru bunu el birliğiyle götüreceğiz inşallah. Bu kurum her ne kadar şirket gibi gözükse de bir şahıs şirketi değildir. Ya da şahısların şirketi de değildir. Görüntüde, kağıt üstünde şahısların şirketidir. Resmiyet de öyledir. Ama bu kurumların sahibi İslam ümmeti ve Türk milletidir.
Eyvallah.
Türk milletini de ben İslam milleti anlamında kullanıyorum. Altını da çizmiş olayım.
Bir İsmet Özelcilik yaptın yani.
Hayır.
<laughs>
İsmet özellik değil, bana bunu Kur'an öğretti. Çünkü Kur'an-ı Kerim milleti İbrahim derken bizim İslam ümmeti dediğimiz kitleye millet dediğini biliyorum ben.
Peki. Tam öyle.
Millet derken öyledir. Ben o anlamda kullanıyorum.
Tam öyle.
Bu millet kavramının içinde bütün Müslüman unsurlar vardır.
Rahmetli hocalarımızdan biri, isim vermeyeyim. Bu milleti İbrahim'e ne diyor biliyor musun? İbrahim'in yolu.
Evet.
Yani bu işte Allah'ın yolu falan öyle. İbrahim'in yaptığı yorum, yol.
Hı.
Biz o yoldan gidiyoruz. Hazreti Peygamber de kendi varoluşunu Hazreti İbrahim üzerinden temellendiriyor.
Eyvallah.
Ve diyor ki İbrahim'e en çok benzeyen de budur Hazreti Peygamber.
Evet.
Yani Musa'dır, İsa'dır demiyor.
Hı hı.
Çok <laughs> enteresan bir şey.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Son sözlerinizi alalım.
Efendim teşekkür ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Dostların bu kültürel şöleni başkalarına da yaymalarını, dijital ortamda olsun, başka ortamda olsun bir gündem olmalarını, eleştirilerini, katkılarını bekliyoruz. Selam ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Evet. Ben de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.